İkinci yarıya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Az önceki videomuz birinci yarıydı. Ve oradan Arda Güler. Ve Arda Güler. O nasıl bir bağırıştı? Korner. Milik. Kes. Kiwior. Milik tekrar. Szymanski. Zalewski. Lewandowski. Orada top kaybı. Polonyalı oyunculardan. Korner kullanıldı. Oradan Altay. Kerem Aktürkoğlu çok iyi buldu topu. Çok iyi aldı. Emre Önal. Oradan Milik topu aldı Polonya.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Kerem Aktürkoğlu. Emre Önal. Emre Önal şutunu çekti ve gol! Türkiye iki oluyor. Emre Önal. İşte o pozisyon. Türkiye tekrardan gol sevinci yaşıyor. iki sıfır. Emre Önal Kerem Aktürkoğlu pas verecekti. Emre Önal'ı düşündü ama olmadı ne yazık ki. Milik. Milik, Çağlar çok iyi aldı topu. Çağlar, Emre Önal. Emre Önal şutunu çekti. Emre Önal dışarı. İşte o pozisyon. Çağlar pasını verdi ve Emre Önal yine gol atmaya çalıştı ama ne yazık ki kaleciden çıktı ve korner.
Substitution in progress.
Düdük çaldı. Cengiz Ünder. Olmadı. Szymanski. Zalewski. Serdar Özcan. Dışarı. Karar out.
Substitutions taking place.
Polonya'da oyuncu değişikliği.
Emre Önal aldı, Arda Güler. Arda Güler çok iyi aldı topu. Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler çok iyi bir gol atıyor. Türkiye üç sıfır. Türkiye üç puan aldı.
The goal scorer for Turkey after seventy-six minutes is number twenty-five.
Türkiye tekrardan bir gol sevinci daha yaşıyor. İşte o anlar. Çok iyi top aldı Arda Güler. Arda Güler böyle Lewandowski'den top kayboldu. Ve Arda Güler kolayca şutunu çekti ve golü yaşadı. Türkiye üç, Polonya sıfır. Emre Önal yine golcü, tak golcü takımımız. Golcü takımımız derken golcü futbolcumuz Arda Güler. Ben ne dediğimi şaşırdım. Kiviyor. Skorupski kaleci. Sarkar. Kafa. Fromski. Ferdi Kadıoğlu'ndan çıkıyor. Türkiye'li oyuncuların onlardan çıktığı söyleniyor şu an. Serdar Özcan aldı topu. Emre Önal'a pas verdi. Emre Önal hadi başarırsın. Emre Önal. Türkiye'li oyuncular penaltı istiyor. Okan Kökçü topa koşuyor. Okan Kökçü aldı topu. Okan Kökçü ve gol! Son dakikada gol. Türkiye dört oldu. Türkiye yine gol sevinci yaşıyor. Polonya sıfır, Türkiye dört. Çok iyi bir gol karşınızda. Türkiye dört, Polonya sıfır. Bu arada artı beş verildi. beş dakika. Emre Önal kolayca gitti, şutunu çekti dışarı. Korner.
Düdük çaldı. Cengiz Ünder oradan şut çekmeyi düşündü. Taç bizim. Okan Kökçü kullandı. Ferdi Kadıoğlu. Emre Ünal. Emre Ünal kaleciden. Ve maç biter. Kazanan Türkiye. Bugün Türkiye maçı kazanıyor. İşte Çağlar'la Enes Enes'in sevinci.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Maç biter sayın seyirciler. Diğer maçta görüşmek üzere.